Yaşasın 23 Nisan. Çocukların bayramı, Türkiye Büyük Millet Meclisi, atamın geleceğe armağanı.
Sesimizi cihan dinlesin, hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
İstedim ki sokakta, istedim ki sokakta, asık suratlı kalmasın. La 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 la. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe, gülmeyi unutmasın.
Dünyaya gelmeden her yere düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkartmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim. Kutlayalım bu bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim bu vatanı.
23 Nisan Cumhuriyetimizin temelini oluşturan önemli bir gündür. Çünkü ilk Büyük Millet Meclisi 1920 yılında bugün açıldı. Günün çok
Korkma, sönmez bu şafaklarda özen al sancak. Sönmeden yurdum üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım. Çetlini, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkemiz yüce Türklük, milletimin en büyük, sevdiği bir gündür bu. 23 Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük atam diyor ki, Türk, öğün, çalış, güven.
Türk çocuğuyum, yerli milletim, hey!